Selam size Büyükmandıra Er Meydanı'na koşup gelenler. Selam size ülkemin sıcak ve güzel insanları. Er Meydanı'na hoş geldiniz. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Minik bir pehlivanlarına alkışlarla diyelim maşallah. Haydi Allah derman versin.
Veteran.
Başlayın oğlum. Hepiniz başlayın. Başla. Başla. Başla.
Kırklareli'de Büyükmandıra Er Meydanı'ndayız ve sezonun ikinci önemli güreşi. Ama bu güreşi önemli kılan sezonun dev baş pehlivanların kemer iddiası olan baş pehlivanların da bu görmüş olduğunuz Er Meydanı'nda az sonra kol bağlayacak olması. Orhanokulu, Ali Gürbüz, İsmail Balaban, İsmail Koç gibi çok önemli ve kemer iddiası olan baş pehlivanları bugün burada sizler için bizler de takip edeceğiz ve günün sonunda bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Allah tüm pehlivanlarımıza derman versin diyoruz. Bu arada bu organizasyonda emeği geçen herkese çok çok teşekkürler. Türk Yağlı Güreşi'nin böyle organizasyonlara çok ihtiyacı var. O yüzden onları da es geçmeyelim diyoruz.
Başlayın oğlum. Hepiniz başlayın. Başla. Başla. Başla.
Altın kemerli baş pehlivanlar diyarı Karamürselli Ekrem Yavuz her meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Baş pehlivanların birinci tur kurasını çektik.
Evet, baş pehlivanlarımız kura numarasına göre lütfen er meydandaki yerlerinizi alınız.
İnşallah Kumluca öncesi büyük bir rövanş olur, büyük bir maçlar olur. Herkesi bu müsabakayı izlemeye davet ediyorum.
Evet, er meydanında görevi olmayan siviller.
Hocam kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Pehlivanları.
Yağlı pehlivan güreşlerinde ilk kol bağlamamızı yapacağız inşallah.
1 numara İsmail Arkal, Gökhan Arıcı, Nedim Gürel, Ekrem Yavuz, Hüseyin.
Rabbim bütün pehlivan arkadaşlarımıza, baş pehlivan arkadaşlarımıza kazasız belasız bir sezon diliyorum inşallah.
Değerli güreş severler, sizlerden kuvvetli bir alkış istiyoruz baş pehlivanlara. Alkışlar sizden, güreşler onlardan. Atına bin, çekmezse kısrak utansın. Okunu at, atmazsa mızrak utansın. Tohumunu ek, çıkmazsa toprak utansın. Baş pehlivanlarımız öyle güzel güreşleri yapın ki sizi alkışlamayan eller utansın. Allah Allah!
İllallah!
Muhammedur Resulullah!
Baş pehlivanlarımızın birinci turuna alkışlarla diyelim maşallah.
Hep beraber Allah derman versin.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, seyirci sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama seyirci gerçekten çok coşkulu. Bu da adeta ölü adam güreşir arkadaşlar. Bu seyirci adamı güreştirir. Evet, çok güzel bir görüntü. Seyirci arka tarafta adeta çıldırdı. Benim de tüylerim şu an diken diken oldu arkadaşlar. Evet. Mehmet Yeşil Yeşil. Kemal Yılmaz Usta ile beraber. Kemal Yılmaz'ı tabii çok Türk yağlı güreşinin en önemli ustalarından biri. Türk yağlı güreşinin önümüzdeki 10 yılına en azından rahatlıkla damga vurması beklenen Yusuf Can Zeybek, o da Ali Gürbüz'le eşleşti. Geçtiğimiz seneki karşılaşmalarda Ali Gürbüz'ün ona bariz üstünlüğü vardı. Festikan güreşi ve Balıkesir Kurtdere güreşinde her ikisinin finalleri söz konusuydu. Bakalım bugün burada neler olacak? İşte güreş başladı.
İsmail Koç galip.
Evet, kündeyi yakaladı. Bakalım ne yapacak? Ali Gürbüz kazığı doldurmaya çalışıyor. İç kazık içeri girerse müsabaka Yusufcan için çok çok zor hale alabilir ve kazık galiba içeri girdi. Evet, olmadı diyor hakem. Evet, şimdi artık buradan
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ali Gürbüz galip.
Baş pehlivanlık puanlama güreşlerinde Mehmet Yeşil Yeşil galip.
Evet değerli güreş severler, değerli konuklarımız, şu anda Er Meydanımızı 2000-2004 yılları arasında Türkiye Güreş Federasyonu Başkanlığımızı yapan milli güreşçi Aslı Turan Balaban geliyor.
6 numara. Kule hakeminin önünü açalım arkadaşlar. Kule hakeminin önünü açalım.
Mustafa Batu geliyor. Kavaklı Belediye Başkanımız Sayın Bilal Köstemir'e teşekkür ediyoruz.
Baş pehlivanlık güreşlerinde
Alkışlıyoruz pehlivanları. Başarılarının devamını diliyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Mehmet Yeşil.
Beraber
Alkışlarla diyelim maşallah.
Allah derman versin.
Belediye Başkanımız Sayın Recep Gürkan'ın pehlivanı, Talat Çelik Çırağı, Oğuz Pınarbaş 3. Yine 3. Üner'in pehlivanı, Engin Ataca, İstanbul Çatalca Belediye Başkanımız Sayın Mesut Üner'in pehlivanı, Gökhan Akçel'in çırağı birinci. Yollar. Küçük boy birincisi. Lütfen kürsüde yerlerinizi alınız. Küçük orta, küçük boyda üçüncü. Edirne Trakya Birlik Genel Müdürlüğü'nün pehlivanı Tayyip Aday üçüncü. İkinci Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in pehlivanı Davut Pınar'ın çırağı.
Alkış, kıran kırana güreşlerimiz devam ediyor. Alkışlıyoruz baş pehlivanlarımızı. Baş pehlivanlık güreşlerinde Orhanokulu galip. Baş pehlivanlık güreşlerinde
Evet, büyük ortada madalya töreni üçüncü. Şafak Yanık, Mustafa Eriş'in pehlivanı Serhat Şehri Edirne. Evet.
Gel güzel kızım.
Kırkpınar yolunda ilk engeli aştım ben inanıyorum. İlk müsabakamız. Birinci oldum. Güzel maçlar çıkarttım. Daha ileri için çalışıyoruz. Kulübümüze bize verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum.
Evet, Mihrimah Sezer
Devamı geleceğine söz veriyoruz. Allah'a emanet olun.
Okulu Antalya Kumluca. İşin sahipleri Beyşehirli iş adamları Sayın Beyşehir.
Allah Allah!
İllallah.
Muhammedur Resulullah. Baş pehlivan finaline hep beraber.
Alkışlarla diyelim maşallah.
Allah!
Orhan Okulu, İsmail Koç, dev final Büyük Mandıra'da. Evet, artık günün finali.
Evet, 1969.
İsmail Koç ve Orhan Okulu. Ne diyoruz? Haydi bismillah.
Soy Er'in pehlivanı Halil Can Başkanımız Sayın Beşir Kutlu'nun pehlivanı Ramazan Evren birinci.
Tabii doğal olarak her iki baş pehlivan da birbirini tartacaklar şöyle bir yavaş yavaş.
Evet, baş altında dereceye giren pehlivanlar.
Birinci vitesten beşinci vitese doğru müsabakanın nabzı da şiddeti de artmaya başlayacak. Bakalım sezonun her ikisi de kendi adına ilk güreşlerinde baş pehlivanlığa ulaşabilecekler mi? İsmail Koç geçen seneye gerçekten damgasını vurdu. Elenseler sertleşmeye başladı. Hemen 8 numaralı hakem
Altı pehlivanlarımızın madalyalarını takdim ediyorlar.
Muammer Erçelik tansiyonu düşürücü müdahaleyi yaptı.
Değerli başkanım Şemsettin
İşte tecrübe.
Açıktan gelen elenselerin getirmiş olduğu bir gerginlik diyelim. Tekrar güreşe başladık. Allah kazasız belasız bitirmeyi nasip etsin diyelim. Her ikisi de önemli başpehlivanlar. Geçtiğimiz sene Orhan Okulu sakatlıklarından dolayı neredeyse sahada yoktu. İsmail Koç da çok güzel bir ivme yakaladı. Sezona Yusuf Can Zeybek'le beraber damga vurdular. Allah'tan vardılar. Aksi takdirde gerçekten çok zevksiz bir sezon olacaktı geçen sene. Evet, İsmail Koç görüyorsunuz orta kasnaktan uzun kollarıyla Orhan Okulu'yu.
Pehlivan pasif güreşliğinden dolayı hakem heyetimiz tarafından birinci ihtarı verilmiştir. Arz olunur.
Evet, Orhan Okulu birinci ihtarını aldı. İsmail Koç gerçekten çok güçlü. Uzun kollarıyla Orhan Okulu'yu orta kasnaktan rahatlıkla bloke edebiliyor. Orhan Okulu da orta kasnağa gömülüyor ancak bakın hemen uzun koluyla evet, burada bir tırpan. Evet, İsmail Koç o paçayı oradan sökebilecek mi? Son anda göbeği düşürdü. Neler oluyor, neler oluyor, neler oluyor? İşte ne diyoruz? Bu güreş karakolda biter.
Başpehlivanlık güreşlerinde İsmail Koç galip.
Çanakkale Barbaros 97. Kavasoğlu Şamdancı İbrahim Yağlı Pehlivan güreşleri bitti paydos. Allah sizleri bizlerden, bizleri sizlerden, hepimizi birbirimizden ayırmasın. Seneye bu er meydanında buluşana dek hoşça kalın. Hoşça kalın.